Zamana meydan okuyan bir lezzet, Kayseri mantısının hikayesi. Bu eşsiz yemek, nesiller boyunca süregelen bir geleneğin parçası olarak günümüze kadar gelmiştir. Türkiye'nin gurme lezzetlerinden Kayseri mantısı, yüzyıllara uzanan zengin bir tarihe sahip. Her bir lokması, geçmişin izlerini taşır ve kültürel mirasımızın bir parçasıdır. Kökenlerinin, yanlarında küçük, hamur dolu bohçalar yapma geleneğini taşıyan Orta Asya göçebe kabilelerine dayandığı düşünülüyor. Bu kabileler, lezzetli ve doyurucu yemekler yapma konusunda ustalaşmışlardı. Zamanla bu mutfak geleneği Anadolu'ya ulaştı ve yerel halk tarafından benimsenip uyarlandı. Anadolu'nun bereketli toprakları ve zengin kültürü bu yemeğin gelişimine katkıda bulundu. Bereketli toprakları ve hünerli aşçılarıyla Kayseri, bu kadim yemeğe kendi özgün yorumuyla ün kazandı. Kayseri'nin mutfak kültürü, bu yemeği daha da özel kıldı. Şehrin adı, bu minyatür harikayla eşanlamlı hale geldi ve Türk mutfak tarihindeki yerini sağlamlaştırdı. Kayseri mantısı, sadece bir yemek değil, aynı zamanda bir kültür simgesidir. Minyatür şaheserler yaratmak, Kayseri mantısı nasıl yapılır? Bu geleneksel Türk yemeği sabır ve ustalık gerektirir. Kayseri mantısının yapımı, sabrın ve mutfak sanatının bir kanıtıdır. Her aşama, dikkat ve özenle gerçekleştirilir. İşlem, un, su ve tuzdan yapılan basit bir hamurla başlar. Bu malzemeler, mükemmel kıvamı elde edene kadar yoğrulur. Bu hamur daha sonra incecik, neredeyse saydam bir tabaka haline gelene kadar dikkatlice açılır. Bu aşama, hamurun doğru kalınlıkta olmasını sağlar. Genellikle kıyma, soğan ve baharatlardan oluşan lezzetli iç harç hamurun üzerine özenle yerleştirilir. Her bir parça eşit miktarda iç harçla doldurulur. Hamur daha sonra katlanır ve minik, lokma büyüklüğünde bohçalar halinde sıkıştırılır. Her biri minyatür bir şaheserdir. Bu aşama, mantının karakteristik şeklini oluşturur. Bu küçük bohçalar daha sonra mükemmel bir şekilde haşlanır ve genellikle bir kaşık yoğurt, eritilmiş tereyağı ve bir tutam kırmızı biberle servis edilir. Bu, mantının lezzetini tamamlar ve ona özgün bir tat katar. Sadece bir yemekten fazlası, mantının kültürel önemi. Mantı, Türk mutfağının en sevilen ve en özel yemeklerinden biridir. Kayseri mantısı, sıradan bir mutfak lezzetinin çok ötesinde, zengin bir tarihe ve derin bir anlam taşıyan bir yemektir. Türk kültüründe onurlu bir yere sahiptir. Yüzyıllardır süregelen bir gelenektir. Geleneği, aileyi ve topluluğu temsil eden bir yemektir. Mantı, nesiller boyu aktarılan bir mirastır. Mantı yapımı genellikle ortak bir iştir. Aile bireyleri ve arkadaşlar bir araya gelir, kadınlar hamur yoğurmak, hikayeler paylaşmak ve mutfak bilgeliğini genç nesillere aktarmak için bir araya gelirler.
Bu süreç, toplumsal bağları güçlendirir. Özel günlerde, kutlamalarda ve aile toplantılarında sofraları süsleyen, birlik ve beraberliği simgeleyen bir yemektir. Varlığıyla ortak mirası ve değerli gelenekleri hatırlatan bir yemektir. Mantı, her lokmada geçmişin izlerini taşır. Yapımına harcanan zaman ve emek, bu yemeğin ne kadar özel olduğunu gösterir. Türk kültüründeki misafirperverliğe ve aile bağlarına verilen önemi gösterir. Mantı, sadece bir yemek değil, bir yaşam tarzıdır. Bir mutfak mirası, Kayserililerin gözünden Kayseri mantısı. Kayserililer için mantı sadece bir yemek değil, gurur kaynağı ve nesilden nesile aktarılan bir mutfak mirasıdır. Yerliler size iyi bir mantının sırrının boyutunda yattığını söyleyecektir. Ne kadar küçükse o kadar iyidir. Ayrıca taze, kaliteli malzemeler kullanmanın ve yüzyıllar boyunca mükemmelleştirilmiş eski usul tekniklerin önemini de vurgulayacaklardır. Her lokma, Kayseri'nin kültürel mirasının, şehrin zengin mutfak geleneklerinin ve halkının kalıcı ruhunun bir kanıtıdır.